Baba polis sana mı çalıyor?
Selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, bugün biz neredeyiz? Biz bugün ufak bir arıza yaptık. Yollarda perişan olduk. Pikniğime getirdim kızımı, gelinimi, oğullarımı, Gülsümcüğümü. Biz yapmaya devam ediyoruz.
Yok. Ne bu? Baba karton var mı arabada falan?
Sen kızım, altına gerek yok yavrum.
Kartonun.
Altına hiç gerek yok. Dur. Evet kızım. Yanıyor mu?
Yanıyor baba.
Yanıyor diyorsun.
Yanıyor yanıyor.
Evet, ateşimiz yanıyor. Şu anda semaverimizi de sonra yakacağım. Az otun ateş tutuşlansın. Evet, ormanlarımız yeşermiş. Çok güzel.
Odun koyayım mı baba?
Kızım kömür dolduracağız yavrum. Evet.
Doldurayım mı ben?
Doldur bakalım sen elinden bir, ama üzerine ateş sıçramasın bak yavrum. Hepsini dökmeyelim ama.
Tamam. Elimle mi alsam ya şöyle?
Baba şu poşetini koyayım mı ateşe?
Ha? Oğlum çöplerimizi şey yapmayalım.
Çöp değil ya, naylon var ya. Tam çöp atarız ben.
Abi yani oynama kızım, ateş odunu şey yapma. Felekten bir gün daha çaldık bugün. Evet, semaverimizi de yakıyoruz.
Az önce dedin ya felekten bir gün. Felek mi bizi çaldı, biz mi felek çaldık anlamadık baba bugün.
Vallahi bugün öyle oldu.
Bunda da vardır bir hayır diyelim.
Buradan bütün anneler gününü kutluyorum. Geçmiş anneler gününü. Ayakta olanların ellerinden öperim. Ölmüşlerimize de Allah rahmet eylesin diliyorum. Biliyorsunuz birkaç gündür video atmıyorum. Musti de kaza yaptı biliyorsunuz. Tunay desen o da öyle hasta. O yüzden birkaç gündür video atmıyoruz. Nasip bugüneymiş. Bugün atıyorum.
Yelpazeniz yok mu?
Onu almamıştık kızım. Tamam.
Yapmaya devam ediyoruz.
Yapmaya mı yakmaya mı?
Kömürümüz
Yatmaya yatmaya aşağı. <laughs>
yapmak diyor kızım ya. Yakmaya dedim.
Yakmaya diyor yani.
Kömürümüz güzel yanması lazım ki.
Her yere duman. 3 kişi bir mangalı yakamadınız ha. Geleyim mi?
Gel kızım gel.
Gel gel.
Allah Allah.
Gel yavrum gel.
Öldük ya acımıza.
Sen de gel.
Ama neye diyorum ha?
Ver ben gelmiyorum. Ver tamam.
Ne korna çalıyor bu?
He.
Korna çalıyor baba.
Çalsın oğlum ya, Allah Allah.
Öbür adama çalıyor.
Ha.
Lan üstümü başımı yapıyorsun abi ya.
Aman aman.
Kızım dikkat et kendine yavrum. Ben seni yakar mıyım?
Dur. Dur elbiseme para verdim o kadar.
Evet anne.
Evet. Etlerimizi koyuyoruz. Kızım benim mangalımı özlemiş. Baba diyor bir ızgara yap dedi, yiyelim dedi. Ben de kırmadım kızımı. Gelinimi de getirdim. Ama gelinim kamera karşısına pek çıkmak istemiyor.
Saygı duyuyoruz.
Tabii ki illa saygı duyuyor.
Sevgilerimizle yengecimize. <laughs>
Evet oğlum yerlendiriyor. Nasıl gidiyor oğlum?
Başladık işte baba.
Ya Bismillah dedin yani.
Dedik vallahi.
İyi, sağlık olsun.
Gel işte gel.
Ay geldim abi de.
Evet. Kızım da domatesini bekliyor da. Beni çekecektin yüreği yarılıyor vallahi ya. Evet, ormanımızın burası Kazak Gölü.
Şuradan geç istersen.
Kapaklı'ya ait. Evet, şöyle bir ağaçlarımızın resmini çekeyim sizlere. Evet, Emre Bey iş başında. Evet, kızım da geldi.
Ben ısınmaya geldim valla.
Isınmaya mı geldin yavrum?
He.
Ana, üşüdün mü yavrum?
Ellerimi yıkadım ya, üşüdüm.
Evet. Ben senin ellerini yerim yavrum, yerim. Kızım yerlendiriyor.
Ne?
Bunu bir de çekin bitsin lan.
Video çekiyoruz. Olur mu? Evet, biz pişiriyoruz. Gel
Sen
Bir mangalın başında 5 kişi.
kızım sen de gel yanıma gel. Yanıma gel kızım ya.
<laughs>
Aşkım çatal var mı?
Bugün hizmetler benden size.
Ne?
senden mi anne? Maşallah oturuyorsun orada. <laughs>
Yani ben böyle baş köşeye oturttunuz, onu demek istedim.
İzleyiciler seni de özlemişti bak. Gül yüzünü özlemişlerdi.
Öyle mi diyorsun?
He. Geçen canlı yayın yaptık, seni soruyorlardı. İşim vardı ya o sıra.
Arkadaşlar aşağı yukarı bir aydır yalnız kameralarda yoktum. Biliyorsunuz babam rahatsızdı. Onun için gitmiştim. Çok şükür babam iyi. Bugün Sunay'ımızdan da iyi haberler aldık. Allah'ımıza hamdolsun. Biz de çocuklarla böyle akşamüstü böyle bir karar verdik. Dedik hani öğleden sonra
Akşamüstü demeyelim de anne, sabahtan öğleden sonra bir gidek dedik.
Maalesef ama gelirken de tekerimiz fırlayacak.
Aynen.
olsun, vardır bunda da bir hikmet.
Vallahi teker çıkıyordu az kala.
Bunda da bir hayır vardır. Dediğim gibi bir aydır yoktum. Anne baba duası almak kadar güzel bir şey yokmuş. Bunu bir kez daha hani şahit oldum. Bugün belki arabanın tekeri fırlayıp başka bir şeylere yol açabilirdi. Allah razı olsun anne babamdan. Onlardan da, tüm annelerimizden de bugün anneler günü ellerinden öpüyorum. Başta kendi annemize olmak üzere, kayınvalidem olmak üzere Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun tüm ölmüş annelerimizin de. Geride kalanlara bol bol sabırlar versin. Allah'ımıza hamdolsun. Sunay'ımız da iyi. Biz de iyiyiz. O sevdiklerimiz iyi olduğu müddetçe. Sizlerden hepinizden Allah bin kere razı olsun güzel dilekleriniz için, geçmiş olsun dilekleriniz için. Mustafa'm da araba kazası yapmış. Ona da buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah bir daha göstermesin. Allah'ın annesine babasına bağışlasın. Tüm sevdiklerimizi kaza belalardan korusun inşallah. Görünür görünmez. Şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Daha iyi günler birlikte hepimizin olsun inşallah.
Biz hepimizin olsun.
Baba!
Ha yavrum.
Ne yapıyorsun? Daha bitmedi mi?
Çeviriyoruz kızım.
Yardım edeyim mi? Hiç ben gelmesem geleceğin yok abi.
Ben 2 saattir buradayım ya.
Benden ayrılamıyorsun değil mi?
Ben senden ayrılamıyorum ben. Olmaz ya.
Oğlum arabadaki bardakları alır mısın?
Bardaklar burada ya yavrum. Çantada ya.
Çantada mı?
Ben çuval var ya, çay şeker çuvalı.
Burada telif herhalde bana.
Hı? Biz mangal yapmaya devam ediyoruz.
Evet.
Yemeği de gösteremeyeceğiz malum. Burada fazla müzik açılıyor. O yüzden videomuza ziyan olmasın diye. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Hem de karanlık düşüyor baba.
Evet. Hem de karanlık.
Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Parmakçı Cello'ya like'larınızı atmayı unutmayalım. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Ay ay.